Eskişehir'e soruyoruz. Hayatınızda aldığınız en iyi tavsiye nedir? Senin hayatında aldığın en iyi tavsiye nedir? Sokak hayvanlarına zarar vermeyelim değil mi kuşum? Değil mi kuşum, değil mi kuşum? Hayatınızda aldığınız en iyi tavsiyeyi soruyorum.
Yüreğinin götürdüğü yere git.
Hayatımda aldığım en iyi tavsiye büyük ihtimal carpe diem. Anı yaşamak yani.
Sadece mutlu ol.
Bunu aldınız. Kim söylemişti peki size?
Evet. Hatırlamıyorum.
Peki gençlere bir tavsiye verseniz ne derdiniz?
Sadece mutlu olun.
Hayatımda birçok tavsiye aldım ama bugün öğrendiğim bir şey paylaşmak istiyorum sizinle. Çok etkiledi beni açıkçası. Balinayı çağırıyorsan eğer onun getirdiği okyanusu da göze almalısın. Yani bir hayalin varsa, bir hedefin varsa, istiyorsan büyük bir şeyse hani onun getireceği bazı şeyleri de kabul edebiliyor olman lazım anlamında.
Ay çok güzelmiş.
Birisi söylüyordu, kimdi o? Nereye dönersen dön, popon arkandadır.
Tamam.
Dedemin bir tavsiyesi var. Yere yakın olduğundan korkacaksın.
Tamam.
Dedem hep şey derdi. İçinden çıkılacak bir durum olmadı mı? Et.
Anneannemden bir ara okuyun memur olun diye bir şey almıştım, tavsiye almıştım.
Klasik zaten bütün anneanne babaannelerin söylediği laflar onlar.
Annem hep şey derdi işte, nerede çokluk orada şey olur derdi. Gerçekten doğruydu ama.
Evet, o biraz doğru çıkıyor.
Evet.
Duygularına hareket etmemek.
Kimden almıştın bu tavsiyeyi?
Babamdan almıştım ve de çok işe yaradı.
Mantığınla mı hareket etmeni öneriyorlar?
Evet.
2 dakika oluyor. Şuradaki arkadaştan aldım. Parayı diyor yerden bile bulsan her zaman sayacaksın diyor. Yani her zaman sayınız arkadaşlar.
Evlenmeyin.
Bu kadar.
Bekarlık sultanlıktır. İyi günler.
Hayatımda aldığım en iyi tavsiye neydi? Herkese güvenmemek.
Kim söylemişti?
Babam.
Baban söyledi.
Babam sağ olsun.
Çalışmak olabilir ya.
Çalış.
Evet.
Ders çalışma hayatta.
İş.
İş olarak çalışmak.
İş olarak.
Tamamdır. Senin?
Benim de aynı abla. Çabalamak, çalışmak.
Tavsiye sağlıklı yaşamak, spor yapmak, efendim iyi beslenmek ve mutlu olmaya çalışmak.
Çok yok sanırım ya ama sanırım şey olması lazım. Okul değiştirmem.
Okul değiştirmen hakkında mı?
Yani şey için, üniversite tercihimi değiştirmem oldu.
Değiştirdin mi?
Evet, değiştirdim.
Hayatımda aldığım en iyi tavsiye güzel bir evlilik yapmak.
Oldu mu peki?
Olmadı.
Olmadı mı?
Maalesef.
Peki gençlere bir tavsiye verseniz siz ne derdiniz?
Mantıklı hareket etsinler.
En iyi tavsiye dürüst olmaktır.
Dürüst olmak.
Hanımla evlenmemi tavsiye ettiler, ben de evlendim.
<laughs> Sizin aldığınız en iyi tavsiye nedir?
Benim için de aynısının tam tersi. Eşimle evlenmemi tavsiye ettiler.
Ya, ne güzel.
Güzel yaşamaktı ya herhalde, gerçekten güzel yaşamaktı. Hiçbir şeyi kafaya takmadan gayet güzel bir şekilde yaşamaktı.
En iyi tavsiye Eskişehir'e gelmek, insanlarla tanışmak. Çok iyi insanlarla tanıştığımız için de memnunum.
Ama en kötü ev sahibine düştük.
<laughs>
Burayı kıtlayalım. Yok, söyleyin. Adını da soyadını da söyleyin. Adı batsın.
Yok, sizin gibi güleç insanlarla tanışmak.
Çok teşekkürler.
Okumak.
Okumak.
Okuma en çok aldığım tavsiyelerden biri olur. Sadece anneannemden falan da almam. Herkesten okumak. Sadece okumak almışım.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Sizin var mı?
Bir erkek için üzülme.
Hiçbir şey almadık ki.
Almadınız.
Ruh gibi yaşıyor, hiçbir şey almadık ki. <laughs> Ne alacağız en iyisi? Ruh gibi yaşıyor. Ömrümüz boyunca çalışıyor, hala da çalışıyor.
Rahat takıl.
Başka var mı?
Kasma.
Kimseye güvenme.
Yaşamak istediğiniz gibi yaşayın ya. Hani başkasının kalıbına girmeyin.
En iyi tavsiyem kendimi sevmeden hiçbir şeyi sevemeyeceğim hakkında beni bilgilendiren yukarıdan bir bilinç. Kendisine teşekkür ediyorum. Önce kendimizi sevmeliyiz.
Dün gece beraber oturup Can arkadaşımla konuştuğum sigarayı bırakma kararımdı. Ve hayatımı gerçekten güzel bir etkiye sahip olduğunu düşünüyorum.
Çok da fazla ciddiye alma.
Herkesi kendim gibi zannettiğim için herkes kendin gibi zannetme tavsiyesi benim için Önemli oldu açıkçası.
çok önemli.
Ama herkes kendim gibi zannetmeye devam ediyorum.
Oluyor ya. Gerçekten bende de var aynısı.
Başkalarının hayatına karışma.
Hayatımda aldığım en iyi tavsiye, aslında hiç güzel bir tavsiye alamadım ama söylemem gerekirse dayımın tavsiyesiydi. Erken başlayan erken yol alırdı ve şimdiye kadar neyi borçluysam o söze borçluyum. Çünkü hep erkenden kalktığım için şu an buralardayım.
Sizin hayatınızda aldığınız en iyi tavsiye nedir?
Kontrol ve otomasyon mühendisliği oku benimki herhalde. <laughs> Benimki öyle.
Tamamdır. Teşekkürler sizin.
Yani benimki sanırım hayattaki olup olmayan her şey için minnettar olmak, şükretmek.
Ya, çok güzel. Çok teşekkür ederim. Sizin?
Benim hayatta her şeyi bilmek zorunda değilsin ama hayatta bir şeyler bilen kişileri bilmek zorundasın diye bir tavsiye vardı.
Arkadaşını seç gibi oluyor birazcık.
Hem arkadaşın hem tanıdığın kişileri, yani önemli kişiler olsun bu, üst mevkideki kişiler, o tarz.
Bilmiyorum da annemden aldığım herhalde. Yani her şeyi öğrenmem gerektiğini söylemişti. Yani bildiğin kendine demişti çünkü. Dene demişti. Hani bu. Bir de çok erken yaşta evlenme.
Sigara içmemek.
Sigara içmemek. Peki içiyor musunuz?
Yani yaklaşık 15 senedir.
<laughs>
Geleceğe düşünme, geçmişe güvenme. Bu.
<laughs> Tamam, çok iyi.
Bu yani. Başka bir tavsiye yok.
Çok iyi.
Yani ben devlet memurundan emekli biriyim. Özel güvenlik kurumundan. Ama gördüğüm en güzel şey, şimdi fotoğrafçılık yapıyorum. Eskişehir'in en iyi fotoğrafçısı benim. Benim yani. En iyisi benim. O yüzden kendimle yarışıyorum. Ama bunda keşke daha önceden de fotoğrafçı olsaydım. Şu makineyi gördüğümde kendimi kaybediyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederiz.
Oğlum okuyun, aç kalmayın. Sigortalı işe girin. Emekliliğinizde paranız yatsın. Mümkünse bu olsun.
Tavsiyeler, bana pek tavsiye veren olmadı. Biz genelde eşimle birlikte hayatımızı ilgilendiren kararları kendimiz alırız. Başkalarının tavsiyelerini çok yani ihtiyaç duymadık
kafaya takmamak tavsiye.
Yani umudunu kaybetmemek olabilir ya.
Anı yaşa.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
En iyi tavsiye mi? En iyi tavsiye çocuklarımla gezmek diyeyim yani.
Tamamdır.
En güzel Anneyle gezmek.
Sizin aldığınız en iyi tavsiye? <laughs> Tamamdır. Teşekkürler.